Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi bir Haziran Pazartesi Urfa programıyla bir aradayız. Urfa'da dokuz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. iki tane de altılısı olacak Urfa programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber beşi çeyrek geçe. İkinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat yedide başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında Urfa programı için değerlendirmeye çalışalım. Urfa programı akşam koşacak. Gündüzünde ise arkadaşlar Bursa var. Ben yine Bursa ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Yani gündüz programında Bursa, akşam ise Urfa koşacak. Urfa'nın da arkadaşlar altılısı, daha doğrusu birinci altılısı birinci koşuyla beraber beşi çeyrek geçe başlamış olacak. Handikap on altı bir koşu var. dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre mesafe kum yarışında start alacağı bu koşuda on üç tane safkanın start alacağı bir koşu izleyeceğiz ki gruptan çok daha farklı bir isim olan bir numaralı Headman'in ben bu grubu ağır kilosuna rağmen yetenekli bir ki uyumlu bir isim hatta Ferit Yardımcı İdaresi'nde ben kazanmasını bekliyorum. Günün ilk ayağında bu safkana biraz daha ön planda şans verebiliriz arkadaşlar. Yani bir numaralı Head ve Ferit Yardımcı İdaresi'nde katılacak ki sondan bir öncekinin yine üzerindeydi. Çok da kolay kazanmışlardı. Son yarışın çok etkisiz koştu safkan ama kalitesi bu gruptan fazla. Dediğim gibi kilodan çok etkilenmeyecektir. Ben yine sevdiği mesafede start alacak olan safkandan etkin bir koşu geleceğini kazanma noktasında da çok çok şanslı görüyorum bir numaralı safkanı. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda da on dört tane safkanı bir arada izleyeceğiz günün ikinci ayağında. Özellikle dört numara Junior Selim'in ilk çıktığı startını çok beğendim. Ben çok etkin geldi safkan. E, hatta aslında şöyle bir durum oldu. Start, e, safkan sonlarda zaten ilk iki buta girdiler. E, but ettiler daha doğrusu. O gün için jokeyini çok zorluk çıkardı Safkan. E, bir türlü jokeyinin hakimiyet kuramadığı bir Safkan oldu. Bugün için yetenekli binicisi Ferit Yardımcı İdaresi'nde daha etkin bir koşu koşacaktır diye düşünüyorum. Ben Safkan'dan çok iyi bir koşu bekliyorum. Dediğim gibi son startının yaşadığı talihsizliklere rağmen etkin bir yarış çıkardı. Ben Safkan'dan iyi bir koşu bekliyorum. Bu Safkan rakibhanesinde ise yedi numara Uçan Dilber yine ilk startını mükemmel koşan, sonlarda çok etkili gelmesine rağmen yarıştan ikincilikle ayrılan Safkan'ın bugün için Vedat Kızmaz idaresinde iyi koşacaktır ve son olarak da beş numaralı Son Martıoğlu yine etkili pedigrisiyle dikkat çeken Safkan İsa Akyavuz idaresinde katılacağı bu koşuda şans verilmesinin doğru olacağını düşündüğüm bir diğer Safkan olarak gözüküyor. Özellikle dört diyorum. Rakip hanesinde ise arkadaşlar yedi ve beş numaralı safkanlardan günün ikinci ayağı için etkin koşu gelmeye aday gözüküyor. Günün üçüncü koşusu arkadaşlar aynı zamanda yedili plasenin başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu şart üçte koşacak ki iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşuda beş tane safkanı bir arada izleyeceğiz ki ilk startını çok etkin yarış kazanan iki numaralı Emin Amca ki etkin bir yarış yaptı. Elazığ'da start aldığı koşusunu çok da kolay kazandı safkan. Sonlarda yarışa çok kolay bir hakimiyet sağladı ve kolay kazandığı bir yarışını izledik ki ben burada yine Hasan Altundağ idaresine katılacağı bu koşuda yine etkin bir koşu bekliyorum ama tabi bugün için önemli bir rakip var. Bu da bir numaralı Dene Elgin. E, Ferit Yardımcı idaresinde start alacak olan safkan ihmal edilmemeli. Muhakkak iyi koşacaktır. Bu iki safkanın ben ayrımsız olarak kuponlarda şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Yani iki ve bir numaralı safkanları günün bu ayağında biraz daha ön planda değerlendirebiliriz. Günün dördüncü koşusuyla beraber günün ikinci altılısı başlamış olacak ki şartı dörtte dişiler arası olacak bir koşuda dört yaşlı Arapları bin sekiz yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğimiz bu koşu içinde on iki tane safkan bir araya geliyor arkadaşlar günün bu ayağında. Günün yine zevkli ve dengeli koşularından biri gibi gözüküyor. Özellikle iki numaralı Danedene'den bir Kaysber temsilcisi olan safkanın Necmi Altun idaresine katılacağı bu koşuda iyi bir koşu bekliyorum. Ben de özellikle kuponlarda şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Bu safkan rakibhanesinde yedi numaralı Medusa'dan yine Yusuf Cengiz idaresinde iyi koşu gelecektir. sekiz numaralı Özdemir Gül'ü yine ihmal edilmemeli. Burada yine değerlenmeli diye düşünüyorum Hasan idaresinde ve son olarak da dokuz numaralı Şehbal'in kızı yine Ferit Yardımcı idaresine katılacağı bu koşuda etkin yarış yapmaya aday gözüken safkanlar. Günün ilk ayağının ben biraz daha dengeli ve sürprize müsait olduğunu düşündüğüm ayaklardan biri. Ben özellikle iki numaralı safkanı biraz daha ön planda görsem de yedi, sekiz ve dokuz numaralı safkanların değerlendirilmesini, hatta bütçemiz dahilinde varsa tuttuğumuz safkanlar günün bu ayağı için muhakkak denenmeli diye düşünüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var ki üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda da on üç tane safkanı bir arada izleyeceğiz. Ben yine ilk startını, son startını çok beğendim. Bir numaralı Akbali Bey etkili bir yarış sergiledi. E, bu safkan da yine startla beraber e, çok e, jokeyine e, sıkıntı yaratan bir safkandı. Güçlü bir safkan olduğunu düşünüyorum ki yarış içinde zaten e, devamlı rahatsızlık verdi ki jokey bir türlü yarış boyunca hakimiyet sağlayamadı e, safkana. E, bugün için jokey değişikliği yapılmış. İsa biniyor. İsa'nın da bu tarz atlara iyi bindiğini söylemek lazım. Bir start çekmiş. Ben bunu da avantaja çevireceğini düşünüyorum. Safkan'ın son yarışını çok beğendim. Güçlü bir safkan, etkili bir yarış yaptı son startında. Bugün için burada iyi bir koşu koşacaktır. Ben muhakkak bir numaralı Akbalık Bey'ini burada değerlendirmenin doğru olacağını düşünüyorum. Bu safkan rakibhanesinde ise on üç numaralı Külüççe Güzeli yine bir Berksoy temsilcisi olan Safkan Necmi Altın İdaresi'ne katılacağı bu koşuda tatminkar ve istikrarlı yarışları olan Safkan'ın rakibhanesinde şans verilmesinin gerek olduğunu düşündüğüm bir safkan. Yani bir ve on üç numaralı safkanları gün ikinci ayında arkadaşlar biraz daha ön planda değerlendirilecek safkanlar olarak gözüküyor.
Günün üçüncü ayağı ise arkadaşlar şartlı dörtte dişiler arası olacak bir koşuda üç yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kumda startı alacak on altı tane safkanı bir arada izleyeceğimiz bir koşu olacak ki iki numara Yeni Yak çok etkin bir safkan. Mustafa Işık idaresinde apranti ile katılacağı bu koşuda çok tatminkar etkin yarışlar yapıyor. Son yarışı yine kazandı safkan. Ondan önceki yarışlarında hep yakın ara hep kazanan grubun hep içinde oldu. E, yarışın neredeyse safkanın son zamanlarda kötü koştuğu yarış yok denecek kadar az arkadaşlar. Oldukça formda bir dönemini yaşıyor. Bu tarz bir sert bir grupta, dengeli bir grupta muhakkak ön plana çıkartmak lazım bu safkanı. Ki bu safkanın kötü koşması durumunda da açıkçası grup biraz daha karışır gibi gözüküyor. Son startını çok beğendiğim on numaralı Plavya yine e, burada denenmesi gereken bir diğer safkan olarak gözüküyor. Geri olanlar için yine beş numaralı Eda Nur'dan enteresan bir yarış gelebilir. sekiz numaralı yine Nivtiş'ten iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum ki son startındaki birinciliği zayıf gruba rağmen oldukça etkileyiciydi. Ben safkandan yine iyi bir koşu gelebileceğini düşündüğüm ayaklardan biri. Ya burada birçok safkana şans verilebilir arkadaşlar. Yine sürpriz aramanın denenebileceği ayaklardan biri gibi öngörüyorum ama özellikle iki numaralı safkandan iyi bir koşu. Rakip hanesinde ise beş, sekiz ve on numaralı safkanları biraz daha gruptan ön planda değerlendirmemiz doğru olacak gibi gözüküyor. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte bir koşu var ki dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda da on bir tane safkanı bir arada izleyeceğiz. E, üç numaralı Büyük Beren ilerlemiş yaşına rağmen bu tarz gruplarda hep etkin koşuyor. Son startındaki ikinciliği oldukça başarılıydı. Safkan'dan iyi bir koşu gelecektir. İkinci kaldığı Büyük Beren'in yarışını kazanan safkan olan iki numaralı Kelemer. Daha sonrasında sert bir grupta başka bir ilde yarış yaptı. İyi istediği performans sergileyemeyen Safkan tekrardan daha başarılı olduğu Urfa Elazığ bölgesine tekrardan geri dönüş yaptı. Ben etkin bir yarış yapmasını bekledim. Bir diğer Safkan olarak gözüküyor. beş numaralı Yıldız'a Bakan yine kaliteli Safkan Necmi Altın idaresinde. altı numaralı Hacivat'ın son startını beğendim. Yine etkin koşmaya aday gözüküyor. Bu safkanlarda yine kuponumuza şans verebiliriz. Özellikle üç ve iki numaralı safkanlar bir tık. Rakip hanesinde ise beş ve altı numaralı safkanların denenebilir olduğunu düşündüğüm ayaklardan biri gibi gözüküyor günün dördüncü ayağı. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise Maiden bir koşu koşacak. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda da on dört tane safkan izleyeceğiz. Ben bu grup için bir tane safkandan bahsedeceğim ki bu safkanın da bu grubu geçmesini bekliyorum. Bu da iki numaralı Cafer Bey. İsa Akyavuz idaresine katılacağı bu koşudaki son startını çok beğendiğim safkanın sonlarda çok etkili gelmişti ki e, Safkan kazanabileceği bir yarıştan da ikincilikle ayrıldı. Çok kaliteli, çok gösterişli bir yarış yaptı Safkan. Ben artan formuyla beraber yetenekli bir İsa Akyavuz idaresine katılacağı bu koşuda sonlarda yine etkili gelip bu gruba kolay grubu hakimiyet sağlayacağını ve kazanmasını bekliyorum. Yani iki numaralı Cafer Bey'in ben bu grubu geçmesinin normal olacağını, dediğim gibi bu safkanı da risk edilebilir konumda gözüküyor günün beşinci ayağı için. Günün son ayağı ise arkadaşlar handikap on beş bir koşu var. dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşu içinde yine günün zevkli koşularından biri gibi gözüküyor. on altı tane safkanın start alacağı bu koşu için özellikle bir numaralı Demdem'den iyi bir koşu bekliyorum ki bir e, Kuye temsilcisi olan Safkan, yetenekli binicisi ve aprantisi Yusuf Cengiz idaresinde katılacağı bu koşuda gruptan her ne kadar ağır kilolu olsa da ben iyi bir yarış sergilemesini beklediğim safkanlardan ilki olarak gözüküyor. Bu safkan rakibhanesinde beş numaralı yüzde altı yine Vedat Kızmaz idaresinde iyi koşacaktır. sekiz numaralı Baran Babo yine Ferit Yardımcı idaresinde iyi koşmasını beklediğim bir diğer safkan. dokuz numaralı Fast Line yine denenmesi gereken Harun Parıllı idaresinde şanslı olduğunu düşündüğüm bir diğer safkan olarak gözüküyor. Özellikle bir numaralı Demdem'den ağır kilosuna rağmen iyi bir koşu. Rakiphanesinde ise beş, sekiz ve dokuz numaralı safkanların denenebileceğini düşündüğüm ayaklardan biri gibi gözüküyor arkadaşlar günün son ayağı. Arkadaşlar benim Urfa programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar yarın için bol şans diliyorum.